Merhaba sevgili akrepler. Özellikle iş hayatınızla ilgili yoğunluk yaşayabileceğiniz bir gündesiniz. Çeşitli seyahatler veya toplantılar yapabilir, iletişim ve haberleşme trafiği içine girebilirsiniz. İşler beklediğinizden de olumlu ilerleyebilir. Bugün 15 Şubat 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay güne daha ciddi ve kararlı enerjiler veriyor. Tatil günü olmasına rağmen iş ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Aile büyükleri ve ebeveynlerle ilgili konularda öne çıkabilir. Dinlenmek veya eğlenmek yerine evde yapılması gereken işlere konsantre olmamız da mümkün. Kemik, eklem, cilt ve dişlerle ilgili hassasiyetler artabilir. Kronik eklem ağrıları ve romatizma rahatsızlıklarına karşı temkinli olmalı, kendimizi fazla zorlamamalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz